Şeyda, seni arıyorum, meşgule atıyorsun. Neden?
Yani Yaren Hanım, ya biraz işlerim vardı da şey edemedim.
Seninle daha sonra hesaplaşacağız. De bakalım, o Azize Reyyan'a ne hediye verdi? Söylesene Şeyda.
Konağı verdi, konağı. Konağı verdi.
Ha, hangi konağa?
İşte Aslan Bey konağını Reyhan Hanım'a hediye etti.
Aslan Bey konağı derken benim konağım. Benim konağımı Reyyan'a mı verdi?
Evet, evet işte o konak artık Reyhan Hanım'ın konağıymış.
Reyyan Hanım.
Ha. Hanım.
Hanım.
Hı hı.
<laughs> Hayır. O konak benim. O konak benim.
Evet, siz.
Aslan Bey konağı benim. Hanımı benim. Anladın?
Evet, sizsiniz. O konağın hanımı sizsiniz.
Reyyan'ın değil. Reyyan Hanım değil zaten. Benim o konak. O konak benim. O konak benim. Benim o konak. Aslan Bey konağı benim. Yaren Hanım benim.
Cehennem kazanlarının altına odun atan bir zebaniyken iyi kalpli bir melek olmayı denedim. Ne yaktığım ateşler peşimi bıraktı, ne de yaptığım kötülükler. Kötülüğün şahı Azize'yken masum Ayşe olamadım. En büyük düşmanımı yenmeye çalıştım. Yenemedim. Yüreğimdeki intikam ateşi sönmedi. Sönmüyor. Ne zaman aydınlığa çıksam karanlık beni çağırdı ve ben karanlığa gömüldüm. En büyük düşman içimdeymiş meğer.
Ben bir Hüma'ya bakayım.
Ha, tamam. Haydi.
Ben de Umut'u götüreyim odaya artık.
Dur dur dur, otur sen, yorulma. Lütfü, bizim küçük beyefendinin uyku saati geldi. Sen odasına çıkar, tamam?
Ya ben seni böyle görecek miyim?
Şimdi gitme vakti. Ait olamadığım cennetten kendi isteğimle gidiyorum. Saf değiştirip meleklerin içine giren bir şeytan olduğum için, iyi insanlara zarar verdiğim için gidiyorum. Kötülüğe açtığım kapılar o kadar çok ki, kapatabildiğim kadarını kapatarak gidiyorum. Azize yüzünden Ayşe'nin evladının ölümüne sebep olduğum için gidiyorum. Yüreğime hançer gibi saplanmış evlat acısıyla gidiyorum. Anne. Elveda ait olmadığım güzel ailem. Elveda.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.